Ve kıymetli hocam fitoterapist Hakan Özkul, Doktor Hakan Özkul. Özellikle altını çizelim ki bu işin biliyorsun bir de doktorlarla yapılmayan kısmına hep karşıyız.
O zaten fitoterapi değildir.
O fitoterapi değil.
Yani doktor olmayan biri fitoterapi yapamaz.
Yapamaz.
Doktoru taklit ediyor olabilir.
Hocam bunu haftalardır altını çizerek söylüyor. Biz de tekrar tekrar söyleyelim. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ay sizi aylardır görmüyor gibiyim ya. Niye öyle oldu? <laughs> Bir, bir an öyle oldu. Şimdi bugün e, kanser konuşacağız sizinle. Hocam kanser artıyor mu?
Sayısı az değil tabii ki. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da kanser vakalarında artış var.
Hı hı.
Görülme sıklığında. Ee, bugün Türkiye'de iki yüz elli bine yakın insan kanser oluyor.
Hı hı.
Her sene iki yüz elli bin insana yeni kanser teşhisi konuluyor.
Yeni. Oo, bu acayip bir rakam.
Yani iki yüz elli bine yakın. Biz her sene işte yüz otuz yüz kırk bin tane insanı da kanserden kaybediyoruz. Yani kanser hem Türkiye insanı için hem de dünya insanları için, yani bütün dünya insanlarının için ciddi bir sağlık sorunu. Tabii çevre koşulları hiç de sağlığımıza uygun değil. Yani sadece kanser değil aslında. Pek çok kronik hastalıklar da artıyor. Çünkü yaşadığımız ortam, yaşama şekilleri, beslenme şekilleri, hayat tarzımız bünyemize, vücudumuza, metabolizmamıza uygun değil aslında.
Hmm.
Öyle olunca da vücuta bunların yansımaları oluşuyor.
Tabii ister istemez.
İşte tansiyon vakalarında anormal artış var. Şeker görülme sıklığında anormal artış var. İşte kolesterol yüksekliğinde, obezitede, yani pek çok kronik hastalıklarda gerçekten şiddetli bir artış olduğu gibi kanser vakalarında da artış var. Ha, belki şöyle denilebilir. Tabii teknolojinin ilerlemesi, tedavi yöntemlerinin gelişmesi ile hem erken teşhis hem de tedavi e, protokollerinde iyileşmeler ölüm oranlarını daha da düşürüyor. Yani eskiye kıyasla vakalar artsa bile ölüm oranlarında belki belirli bir oranda düşme var.
Hmm.
Bunda da ülkeler arasında da farklar var tabii.
Öyle mi?
Gelişmiş ülkelerde şimdi kanserle mücadelede, özellikle evre dört hastalarla mücadelede hastaların desteği, desteklenmesi, yani tedavi sırasında e, hastanın desteklenmesi çok önemli tedavide başarı için.
Daha çok.
Gelişmiş ülkelerde o yüzden e, ölüm vakaları yüzde itibariyle daha düşük ama gelişmemiş veya az gelişmiş ülkelerde e, bu istenilen seviyede değil. Yani ölüm oranları düşmedi, hala yüksek gelişmiş ülkelere kıyasla.
Düşmedi.
Kanser görülme vakaları daha çok. Mesela Amerika'da kanser sıklığı daha az değil, daha çok. Ama ölüm oranlarına baktığımızda işte bu e, tedavideki destekler çok önemli. Yani hastanın enfeksiyon kapmaması, çünkü ciddi bir zorlu bir tedavi sürecinden geçiyor hastalar.
Maalesef.
E, o yüzden kanser hastaları çok iyi ele alınmalı. Bakımlarının ve tedavi süreçlerinin çok iyi takip edilmesi lazım.
E peki fitoterapinin e, buradaki rolü nedir kanser üzerindeki?
Şimdi tabii kanserin e, tedavisiyle ilgili e, pek çok geçmişte sadece işte cerrahi yöntem ve kemoterapi varken e, bugün özellikle hedefe yönelik tedaviler, immünoterapiler, kanser aşıları, e, akıllı ilaçlar gibi bir sürü bir sürü yeni tedavi seçenekleri de geldi. Çünkü kanser daha iyi anlaşılmaya başlandı. Kemoterapinin mantığı bölünen hücreleri, kanser hücresi normal hücrelere kıyasla hızlı bölünür. Daha fazla bölünen ve çoğalan hücrelerdir. Bölünen hücrelere müdahale eden bir tedavi protokolü temel olarak.
Hmm.
Ne? Kemoterapiler.
Hı hı.
Ee, cerrahi yöntem nedir? Hastalık var. Hastalık dokuyu yani kanser dokusunu kesip vücuttan çıkarma. E bu yöntem tabii bu iki yöntem daha doğrusu. Radyoterapiyi buna da dahil edebiliriz.
Hı, üç oldu şimdi.
Epey eski yöntemler, yani hala kullanılan, eskiden beri kullanılan yöntemler.
Hı hı.
Burada özellikle cerrahi tedavinin bir e, özelliği var. Bunu çok kişinin bilmediğine ben şahit oluyorum hastalarla diyaloglarımda. E, aman bıçak değmesin, e, aman biz ameliyat ettirmeyelim diyorlar.
Bu var. Bu algı var.
Kanserde ise şöyle bir şey var. E, erken evrede yakalanılması tedavide başarıyı arttırır. Niçin? Erken evrede hastalığın yayılmadığı evrende ameliyatla kanserli dokunun, yani kanser başka bir yere yayılmadan, metastaz yapmadan çıkartılması tedavide çok yüksek başarı sağlayan oran itibariyle bir yöntemdir.
Hı hı.
Ama bu ne zaman yapılır? Hastalık yayılmadığı erken evrede, yani mide kanseri sadece midede bir yerdeyken kesiyorsunuz, kurtuluyorsunuz.
Oradayken kes. Orada cerrah cerrah müdahale.
Ve de bu da cerrahi yöntemle olur.
Heh.
Dolayısıyla hastaların erken evrede yayılmamış kanserlerde ameliyat önerileriyle doktorlar gelirse aman bıçak değmesin korkusuyla bu tedaviyi reddetmeleri bir müddet sonra neye sebep oluyor biliyor musunuz?
Of.
Hastalığın yayılmasına, çünkü durmaz.
Evrelerini.
Kanser birinci evredeyken durmaz. iki üç yani metastaz yaparak yayılır ve o zaman ameliyat şansı ortadan kalkar. Yani büyük oranda kesilip atılarak kurtulunan bir hastalık metastaz olduğunda diğer tedavilerle çok az oranda insanı kurtarabildiğimiz bir seviyeye gelir.
Maalesef ki.
O yüzden bu, bu noktaya gelmemek lazım. Ama dediğim gibi bir sürü başka tedavi yöntemleri de devreye girdi. Ama insanlık tarihi kadar eski bir yöntem, yani bitkilerin tedavide kullanılması konusu e, insanlığın tarihi kadar eski bir yöntemdir. Yani İbn Sina'nın tedavi yöntemidir. Hipokrat'ın tedavi yöntemidir. Son yüzyıla, son yüzyıla değil birkaç yüzyıldır aslında bitkiler eczacılığın bir konusu olarak, farmakognozi biliminin bir e, uğraş dalı olarak pek çok kullandığımız ilaçların günümüzde de dahil olarak geliştirilmesinde de işe yaradı, kullanıldılar. Ama günümüzde fitoterapinin modern bilimin bilgi desteğiyle, modern standart hale getirilmesiyle, yani tıbbi bitki kullanımının e, etkinlik, doz ve kullanım şekli konusunda standartize hale getirilmesi, bu konuda bilimsel araştırmaların desteklenmesiyle doğrudan bitkilerin kullanılması, tedavide kullanılması demek olan fitoterapi günümüzün yeniden önemli bir tedavi seçeneği olarak karşımıza geldi. Bu tedavi yöntemi Hakan Özkul'un uydurduğu, Hakan Özkul'un yaptığı, yani benim keşfettiğim bir şey değil. İbn Sina'nın uyguladığı ama dünyada sadece benim yaptığım bir tedavi yöntemi de değil.
Tabii.
Dünya Sağlık Bakanlığı'nın, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bütün Avrupa ve Amerika ve Uzak Doğu'daki gelişmiş ülkelerdeki e, Sağlık Bakanlıklarının da tedavi unsuru olarak kabul ettiği iki bin on dört yılından itibaren de Türkiye'de yasal düzenlemelerinin yapıldığı bir tedavi yöntemidir. Yani tıbbi bitkileri kullanarak hastalıkların tedavisi bilimsel, yasal ve son derecede popüler bir tedavi yöntemidir. Kanserde de bu tedavi yönteminin kıymeti, değeri çok çok fazla. Nedir bu tedavi yöntemi? Dediğimiz gibi tıbbi bitkileri kansere karşı, hem kanser oluşmasını engellemeye karşı, kanser çok basamaklardan oluşuyor. Tek bir basamaklı bir olay değil. Yani sadece bir yerde bir hücre kanser oldu, bölündü değil. Ve bölüm, kanserin oluşması, büyümesi, yayılması çok basamakları, mekanizmaları olan genetik yönü var, damar geliştirme yönü var, invazyon dediğimiz kanserin yayılması, metastaz dediğimiz başka yerlere sıçraması, bağışıklık sistemini baskılaması kanserin, kanserin bir mikro çevre içerisinde kendine gelişecek bir alan oluşturması, kanser kök hücrelerinin kanserin gelişmesinde olağanüstü üstün etkilerinin bulunması gibi faktörlerin çeşitliliği, yani kanserin mekanizma çeşitliliği günümüzde de aslında pek çok ilacın geliştirilmesinin, yani hedefe yönelik tedaviler, immünoterapi, akıllı ilaçların geliştirilmesinin de temel mantığı bu.
Olan.
Kanser madem bu kadar çok farklı mekanizmalardan oluşuyor, bu mekanizmalara yönelik de tedaviler geliştirelim şeklinde bir düşünce ile ortaya çıktı bu ilaçlar. Kanserin oluşulması, oluşması, gelişmesi ve yayılması çok basamaklardan oluşuyor. Tıbbi bitkilerle ilgili yapılan pek çok bilimsel araştırma, tıbbi bitkilerin bu basamaklar konusunda bize olağanüstü etkili faydalarının olduğunu gösteriyor. Bu ne demektir? Fitoterapinin kanserle mücadelede çok büyük etkileri var. Bu kanser evre dört bile olsa, Sadece birinci evre değil, hatta sıfırıncı evre, yani kanser olmadan önce de korunma açısından bağışıklığın güçlendirilmesi, D N A'daki bozulmaların ve bozulmaların engellenmesi, onkogenlerin bastırılması, tamir mekanizmalarının iyileştirilmesinde de tıbbi bitkilerin, fitoterapinin etkisi var.
Hmm. Olmama önce.
Yani kanser olmadan önce de fitoterapi önemlidir.
Önleyici.
Kanser olduğunda da hastalığın, yani kanser hücrelerinin büyümesi, gelişmesi ve yayılmasına karşı etkileri de kanser hastaları için çok kıymetli. Ne gibi faydaları var? Yapılan bilimsel araştırmalar. Ben aslında buraya bir sürü bilimsel araştırmalardan örnek de getirmiştim ama belki programımızın sonuna doğru bunlardan bahsedebiliriz.
Peki olur. Evet, evet.
Ne gibi faydaları var? En önemli faydalardan bir tanesi şu. Tıbbi bitkilerle yapılacak kansere karşı fitoterapideki temel stratejilerimizden bir tanesi şu. Kanserde bağışıklığın güçlü olması çok önemli.
Hı.
Bağışıklık kanserle vücudun savaşan sistemidir. Bu sistem ne kadar güçlü olursa kanserle savaş o kadar kolay olur. Aslında günümüzde geliştirilen modern immünoterapik tedavilerin mantığı da bu.
Hı.
Ha, biz bağışıklığı yok saymayalım. Hatta bilakis kansere karşı savaşıcılığını arttıralım mantığıyla üretilmiş tedavilerdir. Bunu fitoterapi, yani tıbbi bitkiler doğal olarak yapıları gereği bunu yapıyor. Yani bağışıklık hücrelerinin güçlendirilmesi, kansere karşı daha etkin hale getirilmesi, hatta kanser hücrelerinin bağışıklıktan kaçma mekanizmalarının bastırılması fitoterapinin çok kıymetli yönlerinden bir tanesi. Bağışıklık bir. İki, özellikle kanser kök hücreleriyle mücadelede fitoterapi, tıbbi bitkiler çok önemli. Nedir kanser kök hücreleri? Kanser hücreleri içerisinde bir grup hücre var. Bunlar kanserin kökü. Kanser hücresi üreten hücreler.
Hı.
Kanserin metastazından tekrar nüks etmesinden de sorumlu olan hücreler. Peki evet, kanser hücresi üretiyor, metastazdan sorumlu, nüksten sorumlu. Yok edelim gitsinler. Bu hücreler çok dayanıklı hücreler. Neye göre dayanıklı? Diğer kanser kök diğer kanser hücrelerine kıyasla. Neye karşı? Kemoterapiye ve radyoterapiye diğer kanser hücrelerinden çok daha dayanıklı. Ama bu kadar dayanıklı, bu kadar özel ve sinsi olan bu hücrelere karşı da etkili olan tıbbi bitkileri fitoterapide kullanmak bize büyük avantajlar sağlıyor bu hastalıkla mücadelede. Kanserin kendine yeni damar oluşturmasını engellemek, beslenmesini engellemek, metastaz yapmasını engellemek, kanserle ilgili genlerin baskılanmasını sağlamak, kanserle ilgili büyüme yollarının baskılanmasını sağlamak, kanserin yayılmasını kolaylaştıran enflamasyon mekanizmalarının durmasını sağlamak, kanserin kendi enerji mekanizmalarını durdurmak.
Hı.
E, glikozu almasını engellemek, kullanmasını engellemek. Tıbbi bitkilerle yapılan incelemeler, pek çok inceleme göstermiştir ki bu konuda fitoterapinin ve tıbbi bitkilerin etkinliği var.
Evet.
O yüzden biz diyoruz ki evre dört kanser hastaları bile diğer tedavilerini aksatmasınlar tabii ki, ama fitoterapiden de mutlaka istifade etsinler. Bunun bilimsel kaynakları var. Yani bu tedavi yöntemi e, bilimsel olmayan bir tedavi yöntemi değil. Hem geleneksel binlerce yıllık bir ispat ile var, hem de günümüzdeki pek çok bilimsel araştırmalar da bunu destekliyor.
Çok eski tabii.
Biz de bilimsel araştırmalara katkı sağlıyoruz. Biz de e, tedavi protokollerinin, tıbbi bitkilerin ve fitoterapik tedavi protokollerinin kanser hücrelerine karşı etkileri konusunda e, ben şahsım da bilimsel araştırmalara dahil oldum.
Yapıyorsunuz.
Üniversitede, özellikle Düzce Üniversitesi'nin Araştırma Geliştirme Merkezi ile beraber bir çalışma yaptık ve e, tıbbi bitkilerin, fitoterapide kullanılabilen tıbbi bitkilerin kanser hücreleri üzerindeki etkilerini gördük. Ne kadar etkili, ne kadar zamanda etkili. Dört kanser hücresi üzerinde bir çalışma yapmıştık biz mesela. Bunu bilimsel olarak makalelerde de yayınlayacağız. Rahim kanseri, kolorektal bağırsak kanseri, e, akciğer kanseri, e, bir de ne dedik?
Pankreas mı?
Dört tane kanser tipi üzerinde, e, bir de meme kanseri.
Meme.
Evet, bir de meme kanseri üzerinde çalışmalar yaptık. Çok üstün, çok ileri seviyede kanser hücrelerine karşı etkinliği biz bilimsel olarak ortaya koyduk. Kemoterapiyle beraber kullanıldığında daha da sinerjik bir etkiyle kanser hücrelerini de yok edebildiğini çalışmamızdaki tıbbi bitkilerin olduğunu ortaya koyduk. Hiç endişe etmesinler. Kemoterapinin diğer hastalara tedavideki etkinliğini bile arttırmada tıbbi bitkilerin etkisi ortaya konulmuş. Hastanın direncini arttırmada, kaşeksi dediğimiz zayıflamasını engellemede, yani tepeden tırnağa o kadar sayılamayacak kadar çok faydalı olan bu tedavi yöntemini asla ihmal etmesinler, faydalarından istifade etsinler. Evre dört kanser bile olsalar bu hastalığın yenilebileceğini bilsinler, ümitsizliğe asla kapılmasınlar ve inatla bu hastalığın üstüne gitsinler ve bu hastalığı yensinler.
Asla kapılmasın. Yine çok güzel bir mesajla bitirdik. Hem programı hem de sizin sözlerinizi. Hakan Hocam diyor ki ümitsizliğe kapılmayın. Tedavilerinize devam edin. Fitoterapi mutlaka e, size çok faydalı olacak, destekleyici ve geleneksel bir e, tıp bilimidir diyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.